Herkese merhaba, ben Psikolog Sultan Koç. Kısa Psikoloji Sözlüğü serimizin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün size hepimizin hayatında mutlaka karşılaştığı ama adını bilmediği ya da var olduğundan tam olarak haberdar olmadığı çok ilginç bir psikolojik fenomenden bahsedeceğim. Dunning-Kruger Effect, yani Dunning-Kruger etkisi. İsmi biraz garip gelse de çok hayatın içinden bir şey aslında. Anlatınca siz de anlayacaksınız. Kısacası bilgisiz insanların kendilerini aşırı yetenekli sanması durumu. Yani cahil cesareti dediğimiz şeyin bilimsel açıklaması. Bunu şu şekilde örnekleyebiliriz. İnternetten bir video izleyip kendini hemen o konunun uzmanı sanan ya da çalıştığı alanda aslında çok da bilgili olmayan ama her şeyi en iyi o biliyormuş gibi davranan o yönetici aslında bu fenomenin etkisi altında. Belki zaman zaman biz de bunu yapıyoruzdur farkında olmadan. Bu etki aslında çok basit bir mantığa dayanıyor. Bir konuda yeterli bilgiye sahip olmadığımızda kendi yetersizliğimizin bile farkına varamayız. Çünkü o bilginin ne kadar derin olduğunu, ne kadar karmaşık olduğunu anlamak için bile temel bir bilgiye ihtiyacımız vardır. Peki işin en ironik kısmı ne? Bunun bir de tam tersi var. Bir konuda gerçekten uzman olan kişiler, yani en iyiler, genelde kendilerini hafife alma eğilimindedir. Çünkü o kadar çok şey biliyorlardır ki bunlar zaten temel şeyler, herkes bunları biliyordur diye düşünürler. Bir çeşit sahtekarlık sendromu gibi yani. Aslında bilen kişi kendini yetersiz hissederken bilmeyen kişi kendini uzman sanıyor. Dunning-Kruger etkisini fark etmek kişisel gelişimimiz için çok önemli. Eğer bir konuda çok iddialıysak ve hiç şüphemiz yoksa şöyle bir durup düşünmemiz gerekir. Acaba bu konuda gerçekten iyi miyim? Yoksa sadece bilmediğim için mi bu kadar cesurum? Unutmayın, öğrenmeye ve gelişmeye açık olmak en büyük erdemdir. Evet, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bu etkiye dair yaşadığınız komik veya ilginç bir anınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.